Enerji kaynaklarının Avrupa Birliği'nin şu anda özellikle de bu dönemde, değil mi hocam, Rusya ile bu sıkıntıların yaşandığı bu dönemde müthiş bir alternatif enerji kaynağı olabileceği konusunda önerilerde bulundu. Bunun hem Türkçe'ye katkısı olacaktır hem de aynı zamanda bizim müzakere sürecimize de mutlaka katkısı olacaktır. Yani arkadaşlarım bunu soracaklardır mutlaka. Ben izninizle şimdi soru cevap kısmına geçeyim. Onların da merak ettiği şeyler var eminim. Evet, buyurun, sorularınızı alalım.
Merhaba, ben konuşmacılara teşekkür ediyorum. Benim sorum Ertan Hocama olacak. Hocam özellikle Ukrayna kriziyle beraber uluslararası sistem tartışmaları çok yaygın olmaya başladı. Benim sorum, siz daha çok hegemonik gücün, güç kavramının artık geçersiz olduğunu, anlamını yitirdiğinden bahsettiniz. Şimdi o tartışmalardan biri de şu, Rusya'nın aslında Ukrayna politikalarıyla daha çok Orta Asya'da ve eski Sovyet coğrafyasında hegemonik güç olma amacı güttüğü söyleniyor. Siz böyle bir şey olabileceğini düşünüyor musunuz? Özellikle sanırım Joseph Nye falan bunun üzerine bayağı bir yazdılar. Siz katılıyor musunuz buna? Yani bir hegemonik bölgede, eski bölgede bölgesel bir güç, hegemonik güç olup ondan sonra bu tür bölgesel güçlerin belli kutuplar oluşturabileceğini düşünüyor musunuz?
Yok, ben öyle düşünmüyorum. Yani şimdi bir kere şunu bilmek lazım. Eğer Rusya üç Slav'ı birleştiremezse Rusya kimliğini kaybeder. Ukrayna, Beyaz Rusya ve Rusya. Buna işte Dugin Kuzey Kazakistan'ı koyar. Bu da zaten Avrasyacılıktır. Dugin'in Avrasyacılığıdır. Onun için ben anlamam zaten Türkiye'de böyle Dugin'in Avrasyacılığını çok sevenleri niye seviyorlar anlamıyorum. Çünkü Slav İmparatorluğu'nu işaret ediyor. Zaten Avrasya mantığının içinde bu dört çekirdek yapı var. Şimdi Ukrayna'yı kaldırdığınız zaman o zaman Rus dış politikasında çok önemli bir kimlik krizi ortaya çıkartıyorsunuz. Şimdi kimliği okuduğunuz zaman mesela Rus dış politikasında temelde iki kimlik var. Birisi liberal Atlantikçi, ötekisi Avrasyacı kimlik. Şu anda 94'ten itibaren liberal Atlantikçi kimlik gücünü kaybetti. Şu anda iki kimlik var benim okuduğumda. Ama bunların her ikisinde de Avrasyacılık var. Yani birisi aşırı milliyetçi Avrasyacılık, ötekisi ise pragmatik Avrasyacılık. Fakat Avrasyacılığın temelinde de işte bu Rusya, yani Ukrayna meselesi var. Onun için ben O yüzden dedim mesela Rusların geriye dönüşü olamayacağı yerler bunlar. Yani burada ne yaparsa yapsın etkisini devam ettirmesi gerekiyor. Tabii bir kimlik açısından etkisini devam ettirmesi lazım. Bir de tabii Kırım ve oradaki Rus donanması. Öyle olunca tarihi sıcak denizlere inme politikasının bu da sonu olur. Çünkü o zaman Karadeniz donanmasını nereye koyacak? Yukarı çekemiyor. Bu açıdan hani vazgeçemeyeceği, jeostratejik ve kimlik açısından vazgeçemeyeceği bir nokta. Mesela Gürcistan'da da aynı şekilde oldu. Gürcistan Rusya açısından Kafkasya kapısıdır. Şimdi Kafkasya mesela şeyi kaybedemez Kafkasya'da. Kontrolünü kaybedemez. Çünkü güvenlik açısından orayı kaybettiği an Rusya yukarıya doğru açık hale geliyor. Onun için Güney Kafkasya'daki hakimiyetini devam ettirmesi lazım. Ya da hakimiyetin değil de kontrolü diyelim. O da kontrolü de şöyle tamamıyla bölge üzerinde kontrol kurmuyor da daha çok etnik çatışmalardan faydalanıyor. Ve onları kurcalayarak oradaki sistemde istikrarsızlığı arttırıyor ve böylece devletlerin toprak bütünlüğü endişesini sürekli canlı tutarak o bölgedeki kendi kontrolünü kuruyor. Yani bunlar stratejik bir planlar ama bunlarla beraber bir hegemonyaya doğru gitmesi söz konusu değil. İşte onu söyledim. Mesela şu anda 220 milyar dolar Rusya'daki yatırımlar kaçmış durumda finans. Yani ileride ekonomik olarak ne kadar zarar göreceği konusunda şeyler var. Yani hesaplar yapılıyor. Daha fazla da gidebilir. Yani bunu kaldırabilecek değil. Yani ben Putin'in şunu düşündüğünü düşünmüyorum. Yani Orta Asya hakimiyet kurayım, işte orada bunu güç dengesini, işte Ukrayna'daki gücümü göstererek başka yerlere mesaj vereyim anlamında değil. Sadece Rusya'nın Slav kimliğini kurtarmaya çalışan bir adım ve Avrasyacı kimliği korumaya yönelik bir adım bu. Ve ben derslerimde onu söylüyorum. Mesela Ukrayna meselesi 11 yıl önce çözüldü. Hani ne? 21 yıl önce değil mi? 91, 2001, 2011. Yani çözülmesi gereken bir nokta. Çünkü bence donuk kalmış bir sorundu. Çünkü yıllardır hep öyle. Yani Rusya'nın batısı, Ukrayna'nın batısı Avrupa Birliği taraftarıdır, doğusu Rus'tur. Ortada da işte garibim Türkler var. Onlar da zaten nüfus oyunlarıyla maalesef Kırım'da azınlık konumunda kalmışlar. Yani aslında normalde olması gereken şey ta o zamanlardan belki bu tür ismin konulması gerekirdi. Onun için ben hegemonya ve tekrar uluslararası iki kutupluya döneceğiz diye bir şey beklemiyorum bu noktada.
Evet, başka sorusu olan?
Hocam, ben soru sormak istiyorum. Uğur hocamıza soracağım ben bu soruyu.
Göremiyorum ben kim konuşuyor. <laughs> Mikrofonun elinde olmasının avantajını kullandın galiba Kemal.
Evet, aynen öyle hocam. Sizin her zaman dediğim gibi ben sorumu Uğur hocama sormak istiyorum.
Biraz yaklaştırır mısınız?
Ben sorumu Uğur hocama sormak istiyorum. Filiz hocamızın dersi her zaman söylediği bir şey vardı. Avrupa Birliği her zaman için bir adım geri, iki adım ileri olarak bir politika icra diyordu. Sizin anlattıklarınızdan yola çıkarak aslında bunun biraz güç olduğunu düşünmeye başladım ben. Avrupa'nın şu an en büyük iki sorun olarak ekonomik sorun ve nüfus sorunu göze çarpıyor. Diyelim ki ekonomik diyorum, özür diliyorum, enerji sorunu. Enerji sorunu diyelim ki
Ekonomi sorunu da önemli.
evet, diyelim ki enerji sorununu bir şekilde Kıbrıs yoluyla hallettiler. Bu Türkiye adına nasıl bir çıkar sağlar yani Türkiye açısından? Birinci sorum bu şekilde olacak. İkinci sorum da nüfus problemini sizce Avrupa nasıl halledecek? Son sorumsa şu şekilde olacak. Avrupa Birliği eğer en çok eleştirilerden biri de ekonomik anlamda dünyada gerçekten bir yer tutsa da siyasi anlamda pek bir yaptırımı yok. Bir ikinci adım ilerlemesi artık siyasi anlamda da olabilir mi gelecekte?
Peki, teşekkür ediyorum. Demin yani sorunuza hemen dedim, o ikinci planda dedim. Yani bu enerjinin Kıbrıs'taki hidrokarbon enerjilerinin adanın doğusundaki doğal gaz ve çıkmaya başladı zaten. Batısında rezerv olarak duran petrol yataklarının Avrupa'nın enerji sorununu çözmesi Türkiye'de ikinci plan, yani Türkiye için önemlidir, menfaat sağlayacaktır ama bence asıl önemli o kısım değil demiştim. Sizin sorduğunuz buradan Türkiye ne yapar? Bildiğiniz gibi pipeline'ler, yani petrol boru hatlarının geçişlerinden ücretler alınıyor. 1976'da ilk petrol boru hattı Irak'tan Türkiye'ye gelmeye başlamıştı. Irak zamandaki yönetimi ne kadar akıllı olduğunu ispat etti. Çünkü onun düşman kardeşler derler. Irak'taki Baas rejimiyle Suriye'deki Baas rejimi kavgalıydı o zaman. Her zaman kavgalıdır onlar. Suriye'deki boru hattını kesmişti, Türkiye'den başlamıştı. Türkiye için o zaman 76 yılları için hem petrol alıyorduk şeyden, boru hattından, hem de para alıyorduk. İyi bir şeydi. Nitekim 80'de İran-Irak Savaşı patlayınca Irak'ın Basra Körfezi'ne çıkışı çok daracık bir yerdendir. Kuveyt keser onu. Oradan petrol satamıyordu. Bütün petrolünü buradan satmaya başladı. Karadan da tankerler gelmeye başladı. İşte Turgut Özal'ın abisi rahmetli Korkut Özal falan yaptı bu işleri. Büyük paralar kazandı Türkiye. Artı ikinci petrol boru hattını da çektiler.
Gene büyük para. Sonradan Bakü, Tiflis, Ceyhan boru hattı. Bunlardan geçiş ülkeleri bir ücret alıyor. Bu epey büyük bir para. Yani fena bir para değil. Şimdi bence milyar doları geçmiştir aldığımız. Artı içinden petrolünü de alabiliyorsun. Ucuza da onu yapabiliyorsun. Asıl önemli olan siyasi, üçüncü sorunuzla ilgili. Çünkü Avrupa'nın enerji vanası senin ülkenin elinde oluyor. İşte Ukrayna ile Rusya 2008'de birbirlerine girdiler. Rusya Ukrayna'ya verdiği doğalgazın fiyatını 3 katına çıkarttı. Ukrayna da kesiverdi vanayı. Avrupa dondu. Macaristan'da 15-20 kişi öldü. Avusturya bilmem ne bir şey oldu. Üretim durdu falan, felaket oldu. Dolayısıyla Avrupa Türkiye'ye fevkalade muhtaç duruma gelecek. Türkiye'den geçmesi. Onun geçiş ücretlerinden getireceği, ucuz elde edeceğimiz doğalgaz ve petrolden elde edeceğimiz de yan ürünler hem ekonomik hem siyasi bakımdan Türkiye'ye yarar sağlayacaktır. O kesin. Avrupa'nın nüfus sorununu söylediniz. Ben onu saydığım 7 sorun, güncel sonuca nüfus sorununu saymadım dikkat ederseniz. Avrupa'nın nüfus sorunu yok. Yani sosyal politikaları yanlış. Avrupa'da nüfus tam tersine geriliyor. Yani nüfus problemi var da nüfusun artmasından değil, azalmasından dolayı bir problem var. Ha, onu mu kastettiniz? Ha tamam. <laughs> Çünkü biz <laughs> tamam, o doğru o zaman. Çünkü biz ortaokul, lise kitaplarımızda hep Türkiye'de nüfus problemi, nüfus problemi, nüfusun aşırı artması, besleyememe oradan geliyor. Ben onu söylüyorsunuz. Avrupa'da nüfusun azalması problemi var. Almanya geriye gidiyor, Fransa geriye gidiyor vesaire. İşte o sosyal politikaların yanlışlığını söyledim size dediğim gibi. Eskiden 4 çalışan bir emekliye bakarken şimdi bir çalışan bir emekliye bakar hale gelmiş. Yakında Avrupa kendi kendini besleyemeyecek duruma geldi dedim. Bu nüfusu, genç çalışan nüfusu, dinamik nüfusu nasıl yapacak? Onun zamanında 1961'de biliyorsunuz Türkiye ile Almanya arasında başlayan göçmen işçi, 2. Dünya Harbi'nde 6 milyon Alman erkeği savaşta ölmüştü. Fabrikalarda, madenlerde çalışacak kimse yoktu. Keza Fransa, Belçika, Hollanda'da da şey vardı. Türkiye'den gitti, Yugoslavya'dan, eski Yugoslavya'dan gittiler vesaire. Şimdi Doğu ve Orta Avrupa ülkelerinden, Polonya'da büyük bir nüfus var. Romanya'da, Bulgaristan 2007 yılında girdi Avrupa Birliği'ne. Nüfusu 9 milyondu, şimdi 7,5 milyon. 1,5 milyon hepsi gitti Almanya'da çalışıyor. Dolayısıyla bunu nereden yapabilecek? Avrupa Birliği'nin komşuluk politikası, neighboring policy dedikleri, Karadeniz politikası yeni ihdas ettiler 4 sene önce. Akdeniz politikası yıllardan beri vardı, 1980'lerden beri. Magreb ve Maşrik ülkeleriyle serbest ticaret yapması, Fas'tan Suriye'ye kadar, Malta, Kıbrıs, Türkiye dahil zaten. Buralardan yeteri kadar göçmen işçi, nitelikli işçi alma şeyi var, anlaşmaları var. Yeni Karadeniz politikası ve komşuluk politikasından Ukrayna, Moldova, Gürcistan vesaire buralardan var. Avrupa bu nitelikli uzman ihtiyacını üçüncü ülkelerden sağlayacaktır. 7 sene önce Almanya 500 bin bilgisayar mühendisi için istihdam olanağı çıktı. Hindistan'a haber yolladılar, 50 bin kişi gitmedi.
Yani böyle bir sorun var. Nüfus azalması var. Nitelikli dinamik nüfus azalması var ama bunu üçüncü ülkelerden, Asya'dan, Orta Doğu'dan, Afrika'dan tedarik edebilir diye düşünüyorum. Öbür sorunuz siyasi olarak da, yani Avrupa'nın dünya üzerinde siyasi bir güç olması için neler olabilir? O biraz detaylı bir konu. Şöyle sadece bir konu başlığı, Maastricht Antlaşması'nın ikinci ayağı, Second Pillar denen şey var ya, ortak dış ve güvenlik politikası. Paris Antlaşması ve Roma Antlaşmalarında tek senette olmayan ortak dış ve güvenlik politikasını eğer tam oturtturabilirse, tek bir Dışişleri Bakanı, tek bir Milli Savunma Bakanı, uluslararası ilişkilerde tek bir ağızdan konuşma, bunu yapabilirse Avrupa uluslararası ortamda sözü dinlenen siyasi bir güç haline gelebilir. Ama Fransa, Almanya, işte diyelim Saddam'ı, İspanya, İngiltere, İtalya'da Kuveyt'i destekliyorsa o zaman ne oluyor? Avrupa kendi içinde parçalanıyor. O zaman Amerika'nın dediği oluyor. Şu anda Maastricht Antlaşması'na göre belirlenmiş olan ortak dış ve güvenlik politikasının bir fiil uygulanmasıyla Avrupa'nın siyasi bir dev hiçbir zaman olacağını zannetmiyorum da siyasi gücünün artacağı inancındayım. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim hocam.
Arka tarafta. Ay, arka taraftaki arkadaş bekliyor ama önce oraya bir öncekinde de pas geçtik onu. Sonra sana vereyim Fazıl.
Ben Ertuğrul Hocama bir soru sormak istiyorum. 21. yüzyılda devletler arası ilişkileri etkileyen faktörler arasında insan hakları ve uluslararası hukuk gibi konuların etkili olduğunu söylediniz. Ve süper güçlerin dahi bu etkileri, bu insan haklarını aleni şekilde ihlal edemeyeceğini söylediniz. Fakat Amerika Birleşik Devletleri Guantanamo'da dünyanın her tarafından topladığı insanları hiçbir uluslararası hukuka dayanmadan sürekli işkence altında tutabiliyor ve 21. yüzyılın başlarında hemen Condoleezza Rice'ın şu açıklaması: ABD tarihte hep doğru tarafta olduğundan ulusal güvenliğini sağlarken uluslararası yasa ve kuralları ya da Birleşmiş Milletler gibi kurumları göz önünde bulundurmak zorunda değildir gibi açıklaması. Yani ben merkezli hegemonyacılık, kuralları ben koyarım fakat istemediğim zaman bu kurallara uymam demek değil midir?
Şimdi teorik olarak baktığımızda şöyle bir nokta çıkıyor. Şimdi eğer ulusal çıkarlar insan haklarıyla çakışıyorsa devletler ulusal çıkarlara yöneliyorlar. Ama ikisi beraber eşit bir noktadaysa ulusal insan haklarını kendi ulusal çıkarları, stratejik çıkarları için meşrulaştırıcı araç olarak kullanıyorlar. Ben orada yine de şey yaptım ama benim oradaki noktam şu, yani aleni bir şekilde söylemlerinde ben insan haklarını eleştiririm tavrında olmuyorlar. Mesela Guantanamo'daki olay terör faaliyetleri, uluslararası terör faaliyetleriyle ve işte masum insanların bu Bu tür terör faaliyetlerinin içerisinde zarar görmesinin getirmiş olduğu bir sıkıntı noktasına getirerek bu işi ulusal güvenlikle de birleştirip şey yapıyor. Ama hani mesela orada yine de söylemlerin içerisinde şey yok. Hani açık bir şekilde ben takmam gibi bir şey yok, tavır yok. O tavır George Bush'ta vardı. Mesela o mesela şey yaptı ama mesela çok aleni bir şekilde sonra davranamadı. Hatta bir ara biliyorsunuz dedi ki ben Birleşmiş Milletler'in ya da kendi Birleşmiş Milletlerimi kurarım dedi. Mesela kurmadı. Yani benim söylediğim nokta bu. Yani şunu düşünmeyelim. Yani işte insan hakları çok önemli. Devletler bunu çok kale alarak ya da uluslararası hukuku çok ciddi bir şekilde alarak dış politikalarını belirlemiyorlar. Ama aleni bir şekilde de onu ihlal etmekten de kaçınıyorlar. Yani Obama'da falan da görüyorsunuz. Yani her iki noktayı bir şekilde dengelemek peşindeler. Hani stratejik çıkarlarla ahlaki değerler arasında gidip gelen bir dış politika anlayışları var. Ama Guantanamo tabii sonuçta orada Amerika'nın çılgınlığının son noktası o. Ama onu da zaten 2001'de 9 Eylül'de çıldırtırsanız o da öyle çıldırır. Yani yaptıkları şey açısından mantık dışı.